Muhalefette Davutoğlu alerjisi. Yazı başlığımız böyle. Ama biz mevzuları tane tane ele alalım ki vaziyetin ikmali daha bir net anlaşılsın. Muhalefet neden Davutoğlu'na alerji duymaya başladı? Önce ona bir bakalım. Şöyle ki, Karamollaoğlu demedi mi? Bir relax ya. Dün de dedim. Ahmet Davutoğlu'nun beyanı malumun ilanıdır. Niye kızıyorsunuz? Niye dövünüp duruyorsunuz? Kaldı ki Temel Karamollaoğlu da haftalar öncesi benzer bir çıkış yapmadı mı? Önerisi de bu minvalde değil miydi? Cumhurbaşkanı bir konsey yönetimine bağlı olacak diye. Yani eşgüdüm kurulundan söz etmedi mi? Bir ön protokol olmayacak mı? Diyeyim bakalım. Cumhurbaşkanı altılı masada yer alan siyasi parti liderleriyle bağının olması yönünde bir ön protokol imzalanmayacak mı? Stratejik ve önem arz edici atamalar dahil kararların alımında bir görüş alımı olmayacak mı? Yetkilendirmeye dair bir şartlar manzumesi imzalanmayacak mı? İmzalanacağına göre ne bu kızıl kıyamet? Anlaşmazlık halinde kriz, yönetimsel formül önerdiğiniz şekilde ise liderlerden herhangi birinin itirazı ve karşı çıkışı bir kriz, bir gerginlik, bir çözümsüzlük ikmale getirmez mi? Getireceği malumken bunu ifade etmek kadar doğal ne olabilir, hele ki masanın bir üyesiyseniz. Demek ki arızai durum yolun başında görünüyor. Özgüven nereden geliyor söylemi de güvensizlik ifşası olsa gerek. Kukla Cumhurbaşkanı istiyorsunuz. İşte bunu açık ve samimi şekilde deklare edin. Karnınızdan konuşmayın. Deyin. Bizim önerdiğimiz yönetim sisteminde halkın seçeceği Cumhurbaşkanı hiçbir şekilde yetkili ve imza sahibi olmayacak. Konsey üyeleri ne derse o olacak. O kukla Cumhurbaşkanının ipi altılı masanın üyelerinin elinde olacak. Oy farkı da gözetilmeyecek. Altılı masanın oy yüzdeliklerine dair tartışmaları da artık geride bırakın. Davutoğlu yüzde bir mi, Babacan yüzde sıfır nokta bir mi, Saadet veya Demokrat Parti'nin oy yüzdeliği üzerinde özgüven kavgası boşuna yapılıyor. Ne diyor Kemal Bey? Altı partinin lideri eşittir ve başkan yardımcısı olacaktır. Yüzde bir, yüzde üç, yüzde yirmi beş, yüzde elli diye bakamayız. Altılı Cumhurbaşkanı sistemi. Altılı masanın üzerinde durduğu yeni yönetim sistemini istişare konseyi mi, vesayet konseyi mi, eşgüdüm kurulu mu şeklinde bir dizi isimlendirme yapılıyor. Benden de bir çözüm formülü ve isimlendirme seçilecek Cumhurbaşkanı kukla olacağı için altılı masanın imzası olmadan karar alamayacağına göre sistemin adı Altılı Cumhurbaşkanlığı Hükümet Modeli. Hadi hayırlı olsun. Davutoğlu'na kızmayın. Velhasıl yönetim modelinizde, ön protokollerinizde, şartlarınızda mevcut hali deşifre ettiğine göre Davutoğlu'na niye kızıyorsunuz? Ey sizi devrimciler, seçimin kazanılması halinde ülkenin neleri beklediği, nasıl krizlerle, kaotik ortamla yüzleşeceğini öngörmek, konuşmak her sorumlu vatandaşın hakkı değil mi? Zat tane tane anlatmış. İmamoğlu'nun tılsımı. Kim ne der bilmem.
Lakin bir el var ki Ekrem İmamoğlu'nu her düşüşten sonra hayat öpücüğü olarak onu diriltiyor. İmamoğlu kendi başına bırakılsa ne iktidar ve ne de başka bir siyasi akım müdahale etmese, sadece ve sadece belediye başkanlığı makamındaki faaliyetleriyle baş başa bırakılsa kendini bitirecek. Çünkü bu alanda hayli mahir, kendini bitirmek adına elinden ne geliyorsa, gereken neyse yapıyor. Dile kolay, başkan seçildiği günden bu yana hiçbir hizmet, hiçbir yatırım, hiçbir İstanbul'a kazanım adına faaliyeti ve çalışması olmadığı gibi bir projeyle de gündem olmadı. Tarihin en vasat, başarısız, ehliyetsiz belediye başkanı unvanını aldı ki Nurettin Sözen'e rahmet okutuyor. on altı milyon nüfuslu İstanbul'un bugün yüzde yetmişi memnuniyetsizliğini beyan ediyor. Ama gel gör ki işte o tılsımlı el devreye girip onu mağdurlar kervanına alıp algı üzerine algıyla canlandırıyor. Y S K üyelerine ahmak dedi, verilen ceza bir anda ödül ve mükafat olup siyasetten yaşam öpücüğüne döndü. Saraçhane kazası oldu, Kemal Bey bindirmeyle geri plana bıraktırdı. Artık Cumhurbaşkanlığı adayı olma noktasında isminden zikredilmez denildi. Lakin yine o el devreye girerek bu kez Beylikdüzü Belediye Başkanlığı dönemine ilişkin dosya gündeme getirildi. Açılan bir dava var. Denir ya, körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz misali. Yeniden siyasi hesap soruluyor, intikam duygusu denilerek İmamoğlu'na Cumhurbaşkanlığı aday hayat iksiri geldi. Ne şans ama. Günün sözü. Asla vazgeçmeyin. Kaybedenler yalnızca vazgeçenlerdir. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. Omer Büyüktimur et hotmail nokta com, WhatsApp sıfır beş yüz otuz üç iki yüz doksan dört doksan sekiz elli üç, Twitter et uzayhaber bir.